Amerikan filmi gibi kuyumcu soygunu. Tarih on Ocak iki bin yirmi beş, saat on yedi elli. Karabük Gazeteciler ve İletişim Derneği olarak on Ocak Çalışan Gazeteciler Günü'nde Yenişehir Büyük Kulüp'te Büyük Karabük Buluşması etkinliğindeyiz. Karabük ve ilçelerimizden herkes orada. Sayın Valimiz başta olmak üzere Karabük'ümüzün üç değerli milletvekili Karabük'e ve bölgemize bakanlık yaptığı dönemlerde çok emekleri geçmiş, devlet eski bakanlarından Hasan Gemici'den Karabük ve ilçelerimizde otuz otuz beş yıl öncesinden günümüze belediye başkanlıkları yapmış dostlarımız, önceki dönem milletvekillerimiz, başsavcımızdan defterdarımıza, il müdürlerimizden Karabük'teki S T K başkan ve yöneticilerine kadar hemen hemen herkes oradaydı. Etkinlik başlamış. Karabük Gazeteciler ve İletişim Derneği yöneticilerimizin çok kısa özgeçmişleriyle on iki ilkemizi misafirlerimize sunduktan sonra ilk konuşmayı yapmak üzere kürsüye geldim. Konuşmam bitti. Yerime oturdum. Salonda bir hareketlenme oldu. İlimizdeki önemli olayları telsizlerden takip eden ajans muhabirleri hızlıca salondan ayrıldılar. Önemli bir olay yaşandığı belliydi. O sırada gazeteci arkadaşlarımız Safranbolu'da maskeli kişilerin silahlı bir soygun yaptığı bilgisini verdiler. İçimden eyvah bu güzel etkinlik şimdi dağılır diye düşündüm. Benim ardımdan C H P Karabük Milletvekili Cevdet Akay ve sırasıyla AK Parti Karabük Milletvekilleri Ali Keskinkılıç ile Cem Şahin, Devlet Eski Bakanı Hasan Gemici konuşmalarını yaptılar. Konuşmalar yapılırken değerli konuşmacıların kısa konuşmaları ve Sayın Valimizin son konuşmayı yapması için içimden adeta dua ediyordum. Öyle de oldu. Son konuşmayı Sayın Valimiz yaptı. Plaket takdiminin ardından Valimiz Mustafa Yavuz kulağıma eğilerek Mehmet Bey, Safranbolu'da bir kuyumcu soygunu var. Ekiplerimiz soyguncuları yakalama çalışmalarını sürdürüyorlar. Ben de olay yerine gidiyorum dedi. Biliyorum Sayın Valim, bizi yalnız bırakmadığınız için çok teşekkür ederim dedim. Valimiz ayrıldıktan sonra Büyük Karabük Buluşması etkinliğimiz bir süre daha devam etti. Konuklarımıza plaket ve kalem hediyelerimizi takdim ettik ve Karabük'teki birkaç günden bu yana konuşulan o güzel buluşma sona erdi. Bir süre sonra Karabük Valimizin olay yerinde yaptığı açıklamaları Karabük basını olarak yayınladık. Soygunda çalınan altınların ele geçirildiğini, soyguncuların yakalanmaları için her türlü çalışmanın yapıldığını ve mutlaka yakalanacakları vurgusunu yaparak devletimizin kararlı duruşunu net olarak ortaya koydu. Soyguncuların kaçtıkları bölgenin kanyonlardan oluşması ve arazi şartlarının durumu göz önüne alınarak Çankırı'dan özel hareket ekipleri Safranbolu'ya kısa sayılabilecek bir sürede intikal etti. Karabük Valimiz Mustafa Yavuz'un soygunun ardından emniyet birimlerine verdiği kesin ve net talimat, sabah gün aydınlanmadan Safranbolu esnafı kepenklerini açmadan soyguncuları yakalayın ve esnafımızın, Safranbolu sakinlerinin devletimize olan inancı sarsılmasın şeklindeydi. Çankırı'dan gelen özel donanımlı polislerle Karabük Safranbolu Emniyeti ile jandarmanın ve istihbarat birimlerinin etkin çalışmaları sonunda zanlıların önce kimlikleri tespit edildi.
Ardından da gece boyu müthiş bir kovalamaca başladı. Kanyon termal dronlar ile gece boyunca tarandı. Kanyonun içinde yer yer bir metreyi aşan suların içinden geçen emniyet birimleri Hüseyin Çelebi Mahallesi'nde soygunculardan Emre Ü'nün babasına ait olduğu belirlenen, şu anda kullanılmayan ve kanyondan ancak halat ile çıkması mümkün olan evin alt kısmında altınları buldular. Gece boyunca yapılan arama tarama çalışmalarının ardından henüz gün ışımadan soyguncuların izi bulundu ve Aşağı Tokatlı Mahallesi'nde metruk bir evde yakalandılar. Üç soyguncu ile
Gözcülük yaptığı belirtilen bir şahıs emniyet birimleri tarafından adli makamlara teslim edildi.
yapılan duruşmanın ardından üç soyguncu ile gözetim yaptığı belirtilen şahıs tutuklanarak cezaevine konuldu. Cumhuriyet Savcılığı olayla ilgili soruşturmayı çok yönlü olarak sürdürüyor. Cep telefonlarına el konulan dört kişinin son günlerdeki görüşmeleri kimlerle yaptıkları, olayın sadece bu şahıslar tarafından mı planlandığı, yoksa perde arkasında başka kişi ya da kişilerin olup olmadığı soruşturma sonunda ortaya çıkacak. Safranbolu'da Amerikan filmlerindeki gibi tuhaf bir soygun olayı yaşandı. Soygun sırasında kuyumcunun güvenlik kamerasındaki görüntüler ülke genelinde adeta bir filmden alınmış sahne gibi izlendi. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya soygun olayının ardından zanlıların yakalanmaları için Karabük Valiliğine her türlü desteği verdi. Safranbolu'da yaşanan bu soygundan başta emniyet birimlerimiz olmak üzere hepimizin ders alması gerekiyor. Bir kez daha öğrendik ki toplumda güvenlik her şeyin başında geliyor. Olayın yaşanmasının ardından devletimizin kararlı duruşu, olay akşamı Karabük Valimiz Mustafa Yavuz'un soyguncuların en kısa zamanda yakalanacakları konusunda kesin ve net tavrını koyması, Karabük ve Safranbolu Emniyeti ile Çankırı'dan gelen özel hareket ekiplerinin zor arazi şartlarında gece boyu sürdürdükleri arama tarama çalışmaları ile soyguncular sabah olmadan yakalandılar. Olayın bizleri teselli eden yanı ise soygun anında ve ardından yaşanılan arama tarama çalışmaları sırasında can kaybının, hatta yaralanma olayının yaşanmamasıdır. Olayın yaşandığı anda Karabük Valimiz Mustafa Yavuz, Başsavcımız Selçuk Akman, Safranbolu Kaymakamımız Şaban Arda Yazıcı başta olmak üzere Karabük ve Safranbolu'dan yüzlerce konuğumuz ile beraber Yenişehir Büyük Kulüp'te beraberdik. Olay anından itibaren devletimizin kararlı duruşunu gösteren, başta Sayın Valimiz olmak üzere Cumhuriyet Başsavcılığımızı, emniyet birimlerimizi ve emeği geçen herkesi içtenlikle kutluyor. Bir daha bu tür üzücü olayların meydana gelmemesini temenni ediyorum. elli altmış milyon T L olduğu belirtilen altınlar ele geçirilmese çok daha vahim olacaktı. Soyguna maruz kalan bölgemizin tanınmış iş insanlarından kuyumcu Adem Güldemir dostumuz ile ailesine ve Safranbolu esnafımıza da geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Soygun anından itibaren olayın bir an önce aydınlatılması, soyguncuların yakalanması için büyük çaba harcayan bir dostumu da son olarak ilave etmek istiyorum. Kuyumcular Derneği Başkanı değerli kardeşim İlhan Ündar, olay anından itibaren tüm gelişmeleri yakından takip etti. Soygun görüntülerinin ülke genelinde Amerikan filmlerinden bir sahne gibi izlenmesinde ve kamuoyu oluşturulmasında büyük katkıları oldu.
on Ocak Çalışan Gazeteciler Günü'nde verilen mesajlarda olduğu gibi ilimizde meydana gelen üzücü bir olay idari, adli, emniyet birimleri, basınımız ve S T K'lar ve halk işbirliği ile çözüme kavuşturuldu. Emeği geçenleri tekrar kutluyorum.